Yüz kızarması birçok sebebe bağlı olarak karşımıza çıkabilmektedir. Ee, her şeyden önce şunu bileceğiz. Bir hastalık değil, e, bir grup hastalığın belirtisi. Örneğin gül hastalığı dediğimiz bir hastalık var. Bu hastalıkta yüz kızarması çok rahat karşımıza çıkabilmektedir. Yine panik atakta, menopozda, hipertansiyonda veya herhangi bir sıcak içecekle insan içtiği zaman, bunun yanında streste, özellikle stres çok ciddi tetikleyebilir. Yüz kızarması şikayeti karşımıza çıkabilmektedir. Esas tedavisi ağızdan oral veya sevgili arkadaşlar dermal dediğimiz cilt üzerine sürülen kremlerle tedavi edilebilir. Şikayetler gerçekten çok büyük olabiliyor. Hasta rahat edemiyor ve bulunduğu ortamda yüz kızarması yaygın olması ve kişiyi sosyal ilişkilerini tamamen e, olumsuz yönde etkilediğinden dolayı bu tip hastalara da biz E T S dediğimiz ameliyatı uyguluyoruz. E, şunu kesinlikle bileceğiz. E, özellikle bir hastalık tanısı düşünüyorsak o hastalığa yönelik tedavinin yüz kızarması şikayetini geçirmek açısından çok daha etkili olacağını bilmemiz gerekiyor. Örneğin hipertansiyonu veya biraz önce de burada saydığım gibi arkadaşlar panik atak varsa, menopoz varsa buna yönelik tedavinin olması bu tip şikayetleri ortadan kaldırır. Ancak hiçbir şikayetini tespit edemedik ve hasta çok ciddi stres yaşıyor, sosyal hayatı alt üst oluyorsa bu tip durumda da E T S ameliyatı tarafımızdan yapılmaktadır. Çok ciddi bir değerlendirme sonrasında bu tip hastalar diğer E T S ameliyatlarına göre teknik olarak biraz farklılık gösteriyor. Tecrübeli bir merkezde başarılı bir şekilde uygulanabilmektedir.